Fibromiyalji hastalarını nasıl tedavi ettiğimi soruyorsunuz. Benim kendime göre bir protokolüm var. Gökmen yaklaşımında ben postural sendromu düzeltiyorum. İnflamasyon protokolüm var. İçinde nöral terapi, auriculomedicine, vücut akupunkturu belli şeyleri içeriyor ama çok fazla iğne içermiyor, merak etmeyin. Artı beraberinde bir bilinçaltı çalışma yapıyorum. Diş sıkma için özellikle yapıyorum. Bazen travması ön planda oluyor. Bazen de diş sıkmadan gelip geçmiş ataların travmasına kadar gidebiliyor. Aynı zamanda o andaki en önemli şikayet eklem ağrısı mı, kas ağrısı mı, sindirim sistemi şikayeti mi, tiroidi mi, adet düzensizliği mi, bu ne ön plandaysa onunla ilgili bir homeopatik tedavi başlıyorum ama organ remedisi düşük potansiyelde başlıyorum. Sonraki aşamalarda diş tedavileri eklenebiliyor, homeopatideki farklı komponentler etkilenebiliyor. Bu tedavinin ayrıntıları için hasta okulu fibromiyalji tedavi videoma bakabilirsiniz.